Eğer böyle oynarsa çok kolay Çağlar Söyüncü'yü kesemezsiniz.
Formayı alır. Evet.
Gerçekten Çağlar Söyüncü bu maçta 9.
10 üzerinden kaç verirsin Çağlar'a? Evet.
9 veririm.
Onu da gol atsaydı verirdin herhalde, değil mi?
Gol atsam da 10 verirdim.
Gerçi asistini yaptı ama.
Aynen. Ama asist de gol kadar değerli.
Kesinlikle.
Çünkü maçın şifresi, maçın kilidi orada çözülüyor. Çağlar Söyüncü'yü ben Leicester City'de anlatırken, Premier Lig maçları anlattığım dönemde sol stoperde öyle bir performans gösteriyordu ki yıllarca Manchester United'da oynayan Jonny Evans'ı rahatlatıyor. Hücuma Leicester City çıktığında, top kaybettiğinde önde baskı yapıp tekrar takımı atağa kaldıran bir Çağlar Söyüncü vardı. O günlerden, yani Çağlar Söyüncü ben bu sezon Premier Lig'de işte takım içinde ayın oyuncusu seçildiğim, maçın oyuncusu seçildiğim dönemlere dönüyorum mesajını verdi. Bu Fenerbahçe için çok kritik. Milli takım için çok kritik Çağlar Söyüncü'nün. Ha, tek maçta bu kadar övüyorsun diye yorumlar da şu an geliyor olabilir. Hayır, öyle düşünmüyorum. Sezon başında bir stoperin böyle performans göstermesi kritik Şampiyonlar Ligi maçlarının arasında bence önemli ve değerlidir. Ben Çağlar'ı bu performanstan dolayı gerçekten yürekten tebrik ediyorum.
Yazsın izleyicilerimiz de Çağlar Söyüncü'yü ne kadar beğendiler?
Bence olumsuz yazan olmaz.
Bence de olmaz. Ama Oğuz'a da tabii parantez açılması gerekiyor.
Çok yetenek ya. Çok çok büyük yetenek Oğuz.
Ben buradayım diyor.
Bence ben öyle düşünüyorum. Yani Oğuz Aydın
Atağı başlatan isim de dün. Asist yaptı.
çok iyi oyuncu. Yani bu kadar teknik, bu kadar kaliteli, bu kadar ne zaman ne yapacağını rakip savunmalarını kestiremeyeceği bir oyuncudan bahsediyoruz. Çok iyi yerlere gelecek bence kariyerinde hep. Yani hep böyle üst düzey futbol oynayacak. Fenerbahçe'nin bu sezon en önemli isimlerinden biri olur.
Bu arada Çağlar'dan bahsederken Skriniar'a da bence vurgu yapmak gerekiyor. Çok iyiydi uyumları.
Skriniar Fenerbahçe'ye geldiğinden beri aynı standartta oynuyor bence.
Yani ama ben dün akşam yani şunu gördüm. Dün akşam değil, cumartesi akşamı maç oynanırken. Skriniar Çağlar'la uyumunu şöyle göz doldurdu. İleri daha rahat çıktı. Daha az tedirgindi. Çağlar'la öyle bir uyumu var.
Bence de çok iyi. Uyumları çok iyi. Çağlar'ın performansı artarsa Skriniar'ın standart performansı da zirveye ulaşır.
Doğru.
Öyle bir durumla karşı karşıya şu an.
Standardını bilene kadar iyi olduğunu defalarca vurguladık.
Bak, Çağlar Söyüncü'nün yeniden doğması yeni transfer edasıyla karşılanıyor. Mesela Cengiz Ünder'den de Fenerbahçe taraftarı bence bunu bekliyor.
O çıkışı bekliyor ama.
Çağlar Cengiz yakın arkadaşlar. Çağlar işte Leicester'dayken Cengiz Leicester'a gitmişti, hatırlarsın. Hatta Cengiz oynamaya başladığında Çağlar Brendan Rodgers tarafından yedekte bekletilmişti falan. Benim tam böyle Premier Lig'de 7-24 haşır neşir olduğum dönemler. İkisinin maçını anlatırken inanılmaz heyecan, inanılmaz keyif alıyordum. Cengiz'in de o geri dönüşü artık yapması şart. Nasıl yapacak? Ne zamana denk gelecek? Olacak mı? Olmayacak bilmiyorum ama yapmak zorunda.
Doğru söylüyorsun, katılıyorum. Ama işte belki onun da biraz daha zamana ihtiyaç vardı ki ya istenen
Peki Benfica Fenerbahçe maçının yıldızı Talisca olur mu?
eğer 11'de başlatırsa Mourinho
Başlatır mı?
bence başlatır.
Bence ya bak ben her programda nerede yayına çıksam <laughs> Mourinho'nun Talisca'yı 11'de başlatacağını söylüyorum. Yani bilmiyorum, umarım başlatır. Çünkü bak bunu söylememin başlıca nedenlerinden biri Rangers Fenerbahçe deplasmanını anlatmam. Talisca o gün çok iyi performans göstermişti. Oyundan belki Talisca'ya göre Mourinho onu erken almıştı. Benfica ilk maçının sonradan oyuna girip ateşleyen oyuncuydu. Beşiktaş formasıyla Benfica deplasmanında harika bir frikik golü atmıştı. Şampiyonlar Ligi'nde ve Kocaelispor maçında yıldızıydı. O yüzden ben Talisca diyorum ya.
Yani hamle oyuncusu olarak da çok önemli bir oyuncu Talisca ama Benfica'da 11'de başlaması gerektiğini düşünüyorum.
Benfica maçının yıldızı. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani 60'tan sonra tabii ki oyundan alabilir duruma göre.
Gol atacağını düşünüyorum ben.
Ama çok önemli bir silah. Bir de Fenerbahçe'nin şeyi yapmaması lazım Gökhan. Mesela Kocaelispor maçında da onu yaptı. 2-1 oldu ya. Yani atağa izin veriyor Mourinho. Buna göre bir sistem kuruyor. Kocaelispor atağa kalktı.
Burada ama tabii ama burada biraz açık oynuyorsun. Benfica maçı öyle olmaz.
Bence de olmamalı zaten.
Benfica maçında 2-1 hele öne geçersek inşallah öyle bir şey olur. Öyle gider maç. <laughs> Fenerbahçe bitirir.
Peki yazsın, izleyicilerimiz yazsın. Talisca 11'de başlamalı mı yoksa hamle oyuncusu olarak mı sahaya sürülmeli Mourinho tarafından? 11'de
Ha bu arada sonradan girip 90'da gol atacaksa Fenerbahçe o golle turu geçecekse 11'de başlamasın yani.
ona da tamamız tabii ki, ona da tamamız.
<laughs> Yeter ki faydası olsun. Ben Jhon Duran'ın da patlama yapacağı maçlardan biri olabileceğini düşünüyorum. Çok her şeyi de söyledim bu arada. Talisca etki eder, Duran etki eder.
Ben dün akşam çok etkili görmedim bu arada. Yani
Ya tam yani bu büyük.
iyi bir oyuncu ayrı da dün akşam çok etkili görmedim.
Şimdi çok büyük bir maça çıkıyor yani.
Archie çok iyiydi dün akşam.
Şampiyonlar Ligi arefesi bu. Çok büyük bir maç bu. Ya bu maç
Dün akşam diyorum her seferinde, cumartesi akşamı.
evet ısrarla ısrarla diyorsun ama yani böyle hani yani ben de hadi bu sefer de söylemeyeyim hadi.
Sen de düzeltmiyorsun. Kimse düzeltmedi bu arada, ben kendi kendime düzelttim.
Yok yok.
Söyle söyle. Ya her gün ama bu arada maçla geçtiği için günler de birbirine karıştı Galatasaray en son. Dün oynadı.
Bir Talisca diyorum, iki Duran diyorum. Benfica maçı.
Oynar.
Yok. Etki eder Yıldız.
Yıldız etki eder. Yani göreceli bilmiyorum. Yani kazanılsın da kim atarsa atsın, isterse yıldız çıkarmasın.
Kim atarsa atsın, kim iyi oynarsa oynasın. İsterlerse kendi kalelerine atsınlar. Fark etmez yani. Turu geçelim de. Ben umutluyum. Yani ben çok umutluyum.
Ben de umutluyum.
70-90 arası buradaki telaş, işte rakibin kapanması, rakibin 10 kişi kalması bile seni negatif yönde etkiliyor biliyor musun böyle maçlarda?
Tabii ki.
Rakip 10 kişi kalıyor, kapanıyor rakip.
Gerçi Göztepe'de kalınmıştı ama çok etkilememiş.
İşte rakip kapanıyor, Benfica'ya gol atamıyorsun. 11-11 orada ilk dakikaları böyle orada o Estadio da Luz'da çok enteresan bir akustik var. Çok enteresan, bilmiyorum gittim mi?
Atmosfer, akustik, evet.
Çok enteresan bir akustik var. O ilk 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika oraları çözebilirsek, hele orada bir de gol atarsak var ya, seyret maçı.
Işık Stadyumu. Ya hepimizin bence bak bir şey söyleyeyim mi?
Özkan Öztürk'e kolay gelsin.
Fenerbahçeli olsun olmasın.
Başarılar. Spiker şansı yanında olsun. Ekip de bugün sabah ilk uçakla Portekiz'e gitti.
Çok iyi bir maç spikeri. O coşkuyu muhteşem veriyor gerçekten.
Zaten tur gelirse o estağfurullah şovunu da yapacaktır.
Senden iyi olmasın.
Diliyorum ki spiker şansı yanında olur. Fenerbahçe turla gelir. Şampiyonlar Ligi'ni iki takımla temsil ederiz ülkemizi.
Peki. İzliyorlarsa Doruk'a, Serkan'a ve Özkan'a selamlarımızı gönderelim.
Özkan'a selamlar, sevgiler.
İzliyorlardır kesin. Bu sabah gittiler.
Yani izlemiyorlarsa izlesinler.
<laughs>
<laughs> Bu kadar konuştuktan sonra.
Ayıptır diyorsun.
Yani izlesinler bir zahmet.
Peki Kocaeli'ye de şöyle bir vurgu yapalım mı? Şimdi zor takımlarla oynadı. Trabzon'la oynadı. Samsun'la oynadı.
Çok zor ya. Bundan daha zor bir fikstür var mı bilmiyorum. İlk 3 maç.
Selçuk Hoca bayağı bir zorlandı.
Kolay değil. Selçuk Hoca
Fenerbahçe, Trabzon, Samsun. Yani hedefi bir puan dahi bir hedefi vardı tabii ki.
yeni çıkmış, yeni kurulmuş, yeni transferler, kendisi için yeni bir ortam. Yani çok kolay değil, çok zor bir fikstür. Bir ikinci milli maç arasına kadarki süreci bir görmek lazım bence. Öyle düşünüyorum. Kocaelispor kolay değil yani, yıllar sonra lige dönüyorsun. Böyle bir fikstürle başlıyorsun. Yani çok kolay değil. Yani 3'te 0 demek sezon bitti. Aman artık olmaz Selçuk Hoca'yla bu oyuncularla demek kesinlikle değil. Zaten Kocaelispor taraftarı futbol bilen bir taraftar grubu. O yüzden ben çok öyle düşündüklerini zannetmiyorum. Takımların arkalarında duracaklardır. Hocaların arkasında duracaklar.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Ama Kocaelispor transfer yapılması anlamında da bence çok avantajlı İstanbul'a yakın olması sebebiyle. Ben öyle düşünüyorum.
Olabilir.
Daha rahat hamle yapılabilir.
Bir avantaj tabii.
Bu arada tabii Benfica'da da yani Benfica karşısında ilk golü atmanın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Oraya ekstra bir vurgu yapayım.
Ya ilk golü atarsak seyret diyorum Setenay maçı.
Çöker yani stat tamamıyla taraftar, Benfica atmosferi bambaşka olur.
Yani ilk golü atabilmek orada çok önemli.
Öyle olsun. Öyle istiyoruz.
Maçın hakemi de Slavko Vincic.
Vincic. Geçen sene derbiyi yönetmişti Vincic, Galatasaray Fenerbahçe ki Fenerbahçe'den böyle bir talep vardı hatırlayacaksınız değerli izleyenler.
Aynen.
Derbiyi yöneten, iyi yönetim sağlayan benim görüşüm bu yöndeydi. Bilmiyorum sen katılırsın katılmazsın.
Evet, iyi maç yönetmişti.
İyi yönetmişti. Tepki toplamamıştı en azından. Doğru kararlar vermişti.
Aynen. Maçı Slavko Vincic yönetecek. Sloven hakem. Ve maç 22'de, çarşamba 22'de tüm takımlarımıza Avrupa Kupalarında başarılar.
Başarılar dilerim. Peki bir yandan Fenerbahçe'nin de kadro planlaması devam ediyor sevgili